Ece Ayhan'ın Fayton şiiri. Fayton şiiri Erol Gülercan'a ithaf edilmiş. Şiir şöyle. O sahibinin sesi gramofonlarda çalınan şey, incecik melankolisiymiş yalnızlığının. İntihar karası bir faytona binmiş geçerken ablam, caddelerinden ölümler aşkı Pera'nın. Esrikmiş herhal bahçe bahçe çiçekleri olan ablam, çiçeksiz bir çiçekçi dükkanının önünde durmuş, tüllere sarılı mor bir Karadağ tabancasıyla. Zakkum fotoğrafları varmış Cezayir menekşeleri camekanda. Ben ki son 3 gecedir intihar etmedim, hiç bilemem. İntihar karası bir faytonun ağışı göğe atlarıyla birlikte Cezayir menekşelerini seçip alışından olabilir mi ablamın?